Kaymakam Bey, alışabildiniz mi?
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım hoş geldiniz. Hoş Büyükşehir Belediye'mizin maddi destekleri, İncesu Belediye'mizin aynı destekleriyle birlikte kazılarını yürütmekteyiz şu anda. Ee, tam merkezi konumda büyük
Bakma baba. Ya Hacı.
seramiklerden anlayabiliyoruz Sayın Valim. O da evet yaklaşık onuncu on birinci yüzyıla kadar muhtemelen Hatay'daki, Zeugma'daki ustaların üretmiş olduğu aynı benzer mozaik e, sanatının devam etmesidir.
Milattan sonra
Ekolünün devam etmesi. Yine aynı şekilde Sayın Valim. Ee, özellikle bunu yapan ustalar e, mozaik sanatındaki tüm incelikleri burada uygulamışlar ki yaklaşık olarak dördüncü yüzyıl. Daha dar olduğunu görüyoruz Sayın
Bölgeye verilen zarardan oluşan para.
Yeni değil yani.
Valim. Burada e, günümüzde kullandığım keçeler kullanılacak. Onun üzerine biraz önce arz ettiğim strafor
İşte Kaymakam Bey'den daha sonra muhtarlar toplantısına da işte buraya geliyorlar İncesu'ya. Sonra İncesu meydana gidiyorlar. Orada kilisenin restorasyonuna başlıyoruz şu anda. Meydan düzenlemesi yapıyoruz. Yapı temizliği yapıyoruz. Orada yemek yiyorlar. Hop basıyorlar Soğanlı'ya. Ee, Yeşilhisar meydandaki ha, şeyi de
Kültepe Kaniş Karum'daki kazılarımıza, Keykubadiye kazılarımıza, Kızılköşk kazılarımız ile ve e, tabii ki yedi milyon beş yüz bin yıl önceki yaşamış olan e, fillerin ondan sonra ataları olarak e, bilinen e, fosillerle ilgili çalışmamız ile adeta Kayseri bir tarih fışkırıyor anlayış içerisinde. E, kamuoyunun ve bu işin sevdalılarının bilgilerine arz etmeye, onların istifadesine sunmaya çalışıyoruz. Adeta tarih yeniden yazılıyor. Kendilerinde vurguladığı gibi Orta Anadolu'da en önemli bir merkez olduğu gibi Türkiye'de de sayılı olan bir şu anda e, mozaiklerle ilgili çalışmanın yapıldığı yerdeyiz, bölgedeyiz. E, Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak Kültür Bakanlığımızda, Valiliğimizle el ele vermek suretiyle e, bu çalışmaları yerinde e, inceleme ve bilgilerini arz etme yönünde gayret gösteriyoruz. İnşallah İnce suyumuz için, özellikle Örenşehir bölgemiz için önemli bir e, destinasyon, turizm merkezi olacak. E, zaten Kapadokya'nın giriş kapısı olan Yeşilhisar'ımız, İnce suyumuz e, adeta e, bir bakıma fonksiyonunu üstlenmiş olacak. Biz de bunu açığa çıkartacağız. Hemen yanı başımızda Sultan Sazlığı var.
Vurguladıkları gibi Koramaz Vadimiz var. Erciyes gibi bir önemli değerimiz var. Erciyes'in zenginlikleri var, güzellikleri var. Eteğinde de bu güzel çalışmalar var. E, tarih yeniden yazılacak diyorum. Hayırlı uğurlu olsun, emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu katkılar için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu katkıları ve destekleri biraz daha artırarak bu kazıyı hızlandırmak istiyoruz. Çünkü Kayserimiz turizm alanında çok önemli gelişmeler gösteriyor. Ee, birçok ülkeden gerek kış turizmi için gerek yaz turizmi için Kayserimize ilgi ve alakanın olduğunu büyük bir memnuniyetle görüyoruz. Otellerimizdeki doluluk oranlarına baktığımız zaman pandemiye rağmen çok önemli doluluk oranına ulaştığımızı görüyoruz. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. İnşallah kış sezonunda ve akabinde yaz sezonunda ortaya konulan projelerin, öngörülen projelerin tamamlanmasıyla Kayserimiz turizm anlamında da ülkemizin önemli bir markası haline gelecek. Zaten Erciyes Kayak Merkezimiz ve yapımı devam eden yüksek irtifa kampımız da birçok ülkenin dikkatini çekmiş durumdayız. Çeşitlendirmek istiyoruz. İncesu bölgemiz de önemli bir destinasyon olacak. Özellikle Soğanlı Vadimiz, buradaki bu sivil mimari yapı ve bunun arkasındaki yaşanmış hikayeyle beraber e, turizm şirketlerinin, e, seyahat ajantalarının da ilgisini çekeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle Koramaz Vadimizle ilgili Büyükşehir Belediye'mizle beraber bir tanıtım çalışması yapıyoruz. Orada e, seyahat ajantalarına burayı da anlatacak arkadaşlarımız. İnşallah yakın zamanda İncesu'muzdaki bu yapı önemli bir destinasyon olacak. Ben destek veren tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine, Kültür Müdürlüğümüz yetkililerine, İncesu Belediye'mize teşekkür ediyorum.